Ya Habibi. Bekletmek sevdiğimi. Yusuf Bey.
Efendim?
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim.
Evet.
Hı.
Size bakayım. Kafanıza bakayım.
Herkese merhaba, ben Yusuf Kaan Gültaş. Ee, bir önceki videomda saç ekimden öncesini anlatmıştım. Fark edeceğiniz üzere şimdi de saç ekimi ve sonrasını anlatacağım. Ee, saçlarımı dün ektirdim. Ee, yaklaşık sekiz saat süren bir operasyondu. Bugün sabah da sargılarımı aldırdım. Daha sonra size ayrıntılı videoları çekip koyacağım. Öncelikle Ordu Karadeniz Saç Ekim Merkezi'nde gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok güzel ilgilendiler benimle. İşte kapıdan girişimden e, bugün sargıların alınmasına kadar her soruma cevap verdiler. Her ayrıntıyı söylediler. Benim en büyük korkularımdan bir tanesi de bu sekiz saatin nasıl geçeceğiydi. Ee, Valla sohbet, muhabbet, işte onlar müzik açtılar, ben müzik açtım, Netflix vardı, bir, birkaç tane belgesel açtık, izledik. Yani eğlenceli geçti. En büyük korkularımdan bir tanesini o süre zarfında yendim. Gerçekten çok eğlenceli geçti. Şimdi size e, saç ekim sürecini biraz anlatayım. E, ilk önce e, kahvaltımı yaptım. E, saç ekim merkezine gittim. E, içeriye girdim. Beni karşıladılar, kahve çay ikram ettiler. Biraz süreçten bahsettiler. Daha sonra hemen içeri girdim. Üstümü değiştirdim. Bana önlük giydirdiler. Ee, önce saçımı kontrol ettiler. Nereye ekim yapacaklarını e, tahmin olarak belirlediler. Daha sonra kalemle çizdiler. Daha sonra saçlarımı tıraş ettiler. Ve sonra operasyon odasına geçtik. Anestezi uygulandı. Yani şöyle söyleyeyim, bu acı ağrı var mı sorusunu aslında sadece bu ilk on dakikalık kısımda bir, bir şeyler hissediyorsunuz. Yani öyle çok büyük acılar değil ama e, hissediyorsunuz yine de. Ama bu on dakikadan sonra, en geç on dakikadan sonra tamamen uyuşmuş olduğu için kafanız hiçbir şey hissetmiyorsunuz. E, yapmam gerekenleri, yapmamam gerekenleri tekrar, e, tekrar o da anlattı. E, Ekim, ilk önce söküm işlemine başladılar. E, saç kökleri tek tek alınıp ayrı gruplara ayrıldı. Birli kökler, ikili kökler, üçlü kökler, dörtlü kökler diye. Daha sonrasında o kökler bir havuzda bırakıldı. Ee, öğleden sonra da ekim işlemine geçildi. O süre zarfında da tekrar yerine tek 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 koyuldu. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, yani verdiğiniz parayı gerçekten hak ediyor. Yani o kullanılan aletler, edevatlar, e, kullanılan her mola verdiğimizde değiştirilen eldivenler, e, O F U E'nin makinesinin uçları, yani ciddi bir emek var. Zaten bir dört kişi e, aynı anda benim, benim operasyonuma dört kişi girdi. Yani ciddi bir emek var. Gerçekten çok uğraşılıyor. Verdiğim parayı da hak ettiğini düşünüyorum. Ekim tekniğini de anlatayım. Önce eski tekniği anlatayım. Ondan sonra yeni tekniği anlatmak daha kolay olacaktır. Ee, eski tekniğin adı şu: F U T sistemi. Bu sistemde e, saç derisi arkadan, yani donör bölgeden belli bir şerit halinde alınıyor ve nakledilecek bölgeye yine şerit halinde koyuluyor. Tabii bu orada büyük bir kesme, yara açma ve o yarayı dikme işlemi gerektiriyor. Ee, iyileşme süresi gecikiyor ve ciddi anlamda bir e, orada iz kalıyor. E, F U E tekniğinde, yani bana uygulanan teknikte ise e, olay şu. E, saçlarınız bir makine yardımıyla kökleri tek tek kaldırılıyor. Daha sonra sağlık personelleri onu tek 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 topluyor. Onları havuza alıyor. Ekim yapılacak yerde daha sonra kanallar açılıyor. O kanalların içerisine yine tek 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 koyuluyor. dört bin dört yüz yetmiş kök ekildi bana. Ee, ilk videomda bahsettiğim gibi beş bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz kök bekliyorduk aslında ama e, deri, yani operasyona girdikten sonra çok ciddi anlamda bir e, arkalarda da açıklık olduğunu fark ettiler. E, biraz daha az alım yap-, yapabildiler. Ekim işlemine devam edeyim. O F U E makinesiyle tek tek yerlerinden alındıktan sonra e, kanal açmak için ayrı bir uzman geldi. E, bu ilk başta çizilen, e, alanları o tekrar çizdi. Bana da gösterdi. Beraber karar verdik bu sürece. Daha sonrasında o kanal açılan yerlere öğleden sonra da o tek tek saç kökleri ekildi. Gece yatmak şöyle, aslında çok zor değil. Kafanızın arkasından alındığı için o bölgelerde sadece ufak küçük yaralar oluyor. Siz onların üzerine yatabiliyorsunuz. Ön tarafa kesinlikle müdahale etmiyorsunuz. Hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. Yani şu ekim yapılan alana kesinlikle dokunmuyorsunuz. Ben size şimdi yakın plandan biraz göstermeye çalışacağım. Şöyle kamerayı da çevirelim. Yani şu an tam ortasında olduğunu düşünüyorum. İşte şu ekim yapılan bölge bir, bir miktarda tepeye ekim yapıldı. Tepedeki açıklığı gidermek için yapıldı. Şöyle arkamı döndüğümde umarım görebilirsiniz. Şöyle bu alanlarda, e, alım yapılan bölgeler.
Çok kanlı, çok böyle e, acı veren bir süreç değil. Sonrasında da öyle. Yani bugün tabii bu süreci birinci senenin sonundan itibaren görmeye başlayacağız. Ama on beş günlük süreçte bir döküm yaşanacak. O süreçte de e, var olacak, olma ihtimali olan saçlarımızı ve şekillerini görmüş olacağımı düşünüyorum. Buradan tekrar Karadeniz Saç Ekim Merkezi'ne teşekkür ediyorum. İlgilerinden, alakalarından dolayı. Bekleyelim, görelim. İlk yıkama videosunda görüşmek üzere.